Herkese merhaba. Bugün sizlerle ebeveynleşmiş çocuk konusunu ele almak isterim. Ebeveynleşmiş çocuk dediğimizde aslında şunu düşünmeliyiz. Ebeveynleşmiş değil, ebeveynleştirilmiş çocuk vardır. Şimdi çocuğa gelişiminin ötesinde rol ve sorumluluk vermektir ebeveynleşme ve genelde ebeveynin çocuğun ihtiyaçlarına odaklanmak yerine kendi ihtiyaçlarına odaklandığında ortaya çıkar. Şimdi böyle bir durumda ebeveyn çocuğundan kendi ebeveyni olmasını bekler. Bazen de ailedeki diğer ebeveyn olmasını ister. Yani örneğin kendi eşi gibi olmasını ya da eşinin yerini tutmasını ister. Şimdi ebeveynleşmenin iki türü vardır. Bir araçsal, bir de duygusal. Araçsal ebeveynleşmede çocuğun ailenin geçimine ortak olması, evdeki işleri yapması veya kardeşine bakması, örneğin kardeşinin okuluna veli olarak gitmesi gibi bir takım beklentiler vardır. Ve araçsal ebeveynleşmenin sınırlı durumları çocuğun gelişimine katkıda bile bulunabilir. Örneğin birey olması ve kendi ayaklarının üzerinde durmasına kısmen destek olabilir. Ama duygusal ebeveynleşmede daha farklı bir durum vardır. Duygusal ebeveynleşmede çocuk ebeveynin dert ortağı haline getirilir. Ebeveyn sorunlarını çocuğuyla paylaşır. Problemlerinin çözümünü çocuğundan bekler. Ve çocuğuna bütün o sıkıntılarını, dertlerini olduğu gibi anlatır. Örneğin eşiyle ilgili olan sorunlarını da anlatır. Ama eşinin çocuğunun annesi ya da babası olduğunu tamamen unutarak. Kimi durumda da çocuğunu kaybettiği eşinin yerine koyar ve eşiyle paylaşacağı her türlü duygusal ihtiyacını çocuğuna kanalize eder. Duygusal ebeveynleşme maalesef çocukları genelde olumsuz etkilemektedir. Şimdi ne gibi durumlar ebeveynleşme için risk faktörüdür? Çocuğun ilk çocuk olması veya tek çocuk olması, az önce biraz bahsetmiş olduk, ebeveynlerden birinin ölümü veya boşanma durumu, ebeveynin ruh sağlığı sorunlarının olması, ebeveynin bağımlı bir kişiliğe sahip olması, kimi durumda da ebeveynin sosyal destek kaynaklarının bulunmaması, ailenin maddi güçlüklerinin bulunması, ailede kronik sağlık sorunu olan birilerinin olması veya engelli bir kardeşin olması. Şimdi kimi durumlarda da kardeş odaklı ebeveynleştirme dediğimiz şey yaşanır. Yani <laughs> ebeveyn çocuktan kendisine ebeveyn olmasını istemez ama evdeki diğer çocuğa ya da çocuklara ebeveyn olmasını ister. Buna da kardeş odaklı ebeveynleştirme diyoruz. Şimdi ebeveynleştirme bizim toplumumuzda yaygın. Ne olup da böyle? Çünkü biz ebeveynleştirmeyi toplum olarak maalesef yüceltiriz. Örneğin <clears throat> ne kadar vefalı çocuk, Annesine babasına nasıl da güzel destek oluyor, yardım ediyor, ailenin direği gibi bir takım yakıştırmalarla ya da yorumlarla ebeveynleştirmeyi farkında olmadan toplum tarafından kabul edilebilir hale getiririz veya bazen de makbul bir şey gibi gösteririz. Böyle olunca kimi zaman çocuklar iyi çocuk olmak için, anne babayı gerçekten rahatlatmak, mutlu etmek için, anne babayı sevindirmek veya anne babayla iyi bir ilişki kurabilmek için, onların gözünde değerli olabilmek için ebeveynleşmeyi adeta kendisi kabul eden, isteyen çocuklar ortaya çıkar. Şimdi elbette bazı durumlarda ebeveynleşme anne babayla ilişkilenmenin tek yolu haline de gelebilir. Örneğin anne veya baba çocuğu diğer zamanlarda adeta görmüyordur ama ebeveynleştiği anlarda onunla ilişki kurar. Bu da çocuğun ebeveynleşmesini getiren, beraberinde getiren bir risk faktörüdür. Kimi durumlarda da anne veya baba son derece fedakardır, çocuklarına yaşamını adar, bununla beraber çocuklarından birini ya da birkaçını ebeveynleştirir. Böyle olduğunda da ebeveynleşmeyi ayırt etmek zordur. Çünkü ebeveynleştirilen çocuk için görünürde anne babası son derece fedakardır, son derece vericidir ve kendisine kol kanat germektedir. Böyle bir durumda ebeveynleşen çocuğun kendi gelişim sınırlarının dışında rol ve sorumluluklar üstlendiğini fark etmesi, ayırt etmesi daha da güçleşir. Çünkü örneğin evde bir fedakarlık yarışı vardır ve kendi de bu yarışta geride kalmak istememektedir veya anne ve babasına karşılık vermektedir. Böyle algılayabilir. Şimdi burada ebeveyn çocuk rolü çok iyi ayırt edilmelidir. Yani ebeveyn kimdir? Neleri çocuk için sağlamaktan sorumludur? Hangi konularda çocuktan beklentiler içinde olmamalıdır? Bu da bize sınır konusunu getirir. Yani çocuğun ben alanına, çocuğun dünyasına, onun sınırlarına girmemek. Örneğin duygusal problemleri çocuğa anlatmak onun sınırlarına girmektir. Kaldıramayacağı yükler yüklemektir ve henüz kendi gelişim seviyesi bakımından düşünmesinin, bu konuda yükler almasının uygun olmayacağı bir yaşta olabilir. Dolayısıyla ebeveynleşme temelinde bir sınır sorunudur diyebiliriz. Bu bakımdan bir dezavantajı da ebeveynleşen çocukların yetişkinliklerinde genelde sınırlarını ayırt edemeyen, kendi sınırlarını koruyamayan, bazen de başkalarının sınırlarına giren çocuklar olmaları, yetişkinler olmalarıdır. Maalesef literatürde gördüğümüz kadarıyla ebeveynleştirilen çocuklar kendi kurdukları ailelerinde de problemler yaşıyorlar. Başka başka problemler de var. İlla evlenmesi ve aile kurması gerekmiyor. Örneğin yeme bozuklukları, uyku bozuklukları, stres, depresyon, kaygı bozuklukları gibi durumların ebeveynleşen çocuklarda çok daha fazla görüldüğünü mevcut bilimsel bilgiler bugün doğrulamaktadır.